HPV için nasıl bir önlem almalıyım?
Mümkün olduğunca cinsel ilişkinin tek eşli olarak devam etmesi olarak düşünebiliriz. İlk toplumsal anlamdaki basamak budur. Bunun çok yeterli olmadığını, olamayacağını biliyoruz. Yapılacak en iyi şey aslında bu noktada aşılamadır. Aşılamayla birlikte bizim temel hedefimiz aslında daha bununla karşılaşmadan ona karşı bir bağışıklık oluşturarak yarın karşılaşacağı bu lezyonları engellemektir. Bu anlamda aşılamayla ilgili birkaç şeyden bahsedecek olursam, bu aşıların ilk çalışmaları çok eski aslında ama 2006 yılında Dünya Sağlık Örgütü bunu tüm üye ülkelere çocuklarda özellikle aşılama programlarına dahil etmesini istedi. Bu aşılamayla birlikte biz ne sağlıyoruz? Birinci olarak sağladığımız aslında genital bölgede en çok gördüğümüz tipteki HPV'lere karşı bir koruma sağlıyoruz. Daha önemli olan neydi? Özellikle rahim ağzı kanseri diye söyleyebiliriz. Rahim ağzı kanserine neden olan tiplerin en sıklarını engellemek için aşılamada bu 244 tipten bahsetmiştik ya. Bunların içinde en sık görülen 9 taneyi hedefleyerek bunu engellemeye çalışıyoruz. Peki biz bununla ne kadarını, rahim ağzı kanserinin ne kadarını engelleyebiliriz diye bir şey düşünebiliriz. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu aşıyı yaptırmış çocukların gelecekte bunu olma olasılıklarını %90 oranında artık azaltabildiğimizi söyleyebiliriz.